Merhaba arkadaşlar, iyi günler, iyi çalışmalar. Bugün görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle muhteşem tahtamda gördünüz. Kimyasal tepkimelerde dengenin başlangıcını yapacağız sizinle birlikte. Takip ettiğim bir sistem var, siz de biliyorsunuz ne olduğunu. Şimdi dengenin tanımıyla başlamak istiyorum. Denge, ileri hızın geri hıza eşit olmasıdır. İleri hız eşittir geri hız olmalıdır. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, hemen örneklendirelim ne demek olduğunu, bir denklem yazalım. A artı 2B çift yön dengede çift yönlü ok görürsünüz. Şunlar gaz olsun, kolay bir hesap yapalım. C artı 3D olsun. Bunlar da gaz. Şimdi bu tepkimenin ileri hızı için şöyle bir hız sabiti belirleyelim. K ileri, bir de K geri var. Her tepkime geri dönüşlü değildir ya da denge oluşturamaz. Yanmalar denge oluşturamaz mesela. Ama bazı dibinde katısı kalmış çözeltiler denge oluşturabiliyorlar. Burada eğer hızdan hatırladığınız kuralları uygulayacak olursak hızın kurallarında küçük bir hatırlatma yapalım. Biz ne yapıyorduk? Girenlere göre yazıyorduk. Ama burada ürünü de kullanacağız. Yavaş basamağa bakıyorduk. Herkesi almıyorduk. Derişimi olabilenleri alıyorduk. Gaz, AQ, aqua ve suda. Bunları alabiliyorduk. Şimdi tabi saf katı ve sıvıyı da alamıyorduk. Derişimleri olmadığı için. Hıza katının yüzey alanının veya işte yüzey alanının etkisi olabiliyordu ancak şey değildi. Derişimleri yoktu. Burada da hızın kurallarını uygulayacağız. Yani gaz olanları alabileceğiz. Burada herkesi alabileceğiz. Şöyle bir hız denklemi yazacak olsaydık şöyle olurdu. A'nın birinci kuvveti üssü olarak yazıyorduk. B'nin karesi, bu üs nereden geliyor? Katsayısından geliyor alınabilen değerlerde. Çarpı K ileri eşit olmalı. C gaz çarpı, pardon çok özür dilerim. C üssü 1 çarpı D üssü 3 çarpı K geri. Şimdi bu iki denklem birbirine eşit teorimize göre. Bu durumda biz K'ları bir tarafa toplarsak şöyle bir görüntü elde ediyoruz. K ileri bölü K geri bazen sadece bu değerleri verir. Bizim KC dediğimiz şey olacaklar. Meşhur ürünler bölü girenler burası olacak, hatırlayan varsa. Tabi bizim denklemimiz için şöyle bir görüntüsü var. Ürünler kim? C ve D. Üstleri de önlerinde yazan katsayılar, alınabilen değerleri alalım. Lütfen saf katı ve sıvı varsa ihmal edelim.
Şeklinde bir denklemimiz oluşacaktır. Tabi dengenin oluşabilmesi için bir diğer şart da, bu da bir diğer yıldız, bu ilk yıldızda kayboluyor dikkat ediyorsanız. <coughs> Minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönlerinde olmalı denklemin. Ne demektir bu? Önce minimum enerjiyi açıklayalım. Oldukça kolay bir tabirdir. Minimum enerji ısının olduğu taraftır. Mesela endotermik bir tepkime ise ki girenlerde demektir bu. Bir denge oluştursaydım. Böyle bir şeyde endotermik tepkimede ısının olduğu taraf bu taraf. Eksotermik tepkimede ısının olduğu taraf çıkanların olduğu taraf. Farklı bir denklem olmasına gerek yok. Şu örnek olsun diye yazıyorum. Bu taraf mesela. Bir de maksimum düzensizlikte iki durum var. Bir, tanecik sayısının çok olması olabilir. Ama her zaman yemez. Tanecik sayısının çok olması olabilir ama her zaman yemez dediğim gibi. Gerçekten yiyecek durum şudur. Maddenin katıdan sıvıya daha düzensiz bir hale geçmesi ya da sıvı daha düzensiz bir hale geçmesi ya da sıvıdan gaza daha düzensiz bir hale geçmesi olabilir. Şu da olabilir. Katı bir şeyin suda hale gelmesi düzensizliğin artması demektir. Saf sıvı bir şeyin suda hale gelmesi düzensizliğin artması demektir. Ama gaz bir şeyin suda hale gelmesi düzensizliğin azalması demektir. Şunlar artış, şu ise azalış demek. Bilginize. Tabii ben küçük bir örnek yapmak istiyorum sizle birlikte hemen. Burada birkaç örneği yazıp. Sorularım şunlar. Zaman kaybetmemek için böyle yaptım. İstediğim şeyler de şunlar. Minimum enerji ne tarafta, maksimum düzensizlik ne tarafta bu dengelerde bakalım ya da dengeler mi bunlar? Şimdi ilk yapacağım şey katsayılar oldu. Gaz haldeyiz. 7 tane var. 7 gazımız var. Burada tanecik çok. 8 tanecik var. Ancak ikisi gaz, 6'sı sıvı halde. Daha düşük enerjiye sahip tanecikler burada, bu taraftakiler sayının çok olmasına rağmen tanecik enerjisi daha düşük sıvıdan dolayı. O yüzden maksimum düzensizlik bu taraf.
Zaten ısının olduğu tarafa minimum enerji demiştik. Minimum enerji bu taraf. Bu bir denge oluşturabilir diye düşüneceğiz. Yine bakalım bir başka denge yazmışız. Minimum enerji kolay, ısının olduğu taraf. Şimdi sayıları ve halleri kontrol edelim. İki tane şey var. Katı halde. 2, 4, 1 daha 5, 6, 7. 7 tane cim var ve hepsi gaz halde. Oldukça düzensizleşmiş ortalık. Burası da maksimum düzensizlik oluyor. Ya düzensizliğin en fazla olduğu taraf oluyor arkadaşlar. Yıldızlarımıza devam edecek olursak şöyle bir durum var. Kimse bitmez dengelerde. Grafiklerde kimsenin bittiğini görmezsiniz. Şuna benzer grafikler olabilir. Hız grafiği olsun. Şuradan da bu da hız grafiği. R ileri, R geri, R hız gösterimlerinden birisi. Eşit olduğu an biz dengedeyiz demektir. Böyle grafikler görebilirsiniz. Kimsenin bitmeyişini de şu grafikte gösterebilirim size. Bu bir derişim grafiği olsun. Derişim de şu şekilde olacak. Mesela elimizdeki maddeler azalabilir ya da olmayan maddeler oluşabilir. Hatta onu farklı renk yapsak daha güzel olur. Ancak şey olmaz. Kimse dibe değmez, yani bitmez bilginize. Bir diğer yıldızım denge dinamiktir. Bu tabir havalı bir tabir. Ancak ne demek olduğunu şimdi anlatacağım size. Mikro olaylar. Gözle görülemeyen de deriz. Devam ederken makro olaylar son bulur. Buna bir örnek olarak akılda kalıcı bir örnek olabilir diye düşünüyorum. Şey var. Suya bol miktarda şeker attık, aşırı attık. Çözebileceğinden fazla attık. Dipte katılar toplandı. Bol miktarda şeker var. Su şekerlendi ve üstte de şekerli su duruyor. Bu da katı halde şeker.
Şimdi biz yıllarca bunu şey sandık, duruyor sandık. Durmadığını çok sonra anladık. Meğerse olaylar şöyle gelişiyormuş içeride. Öyle bir an geliyor ki 10 tanecik suya geçerken 10 tanecik de sudan katıya dönüşüyormuş. Biz mikro olarak devam ettiğini anlamış olduk. Makro olarak bakıyoruz, gözümüzde hiçbir şey değişmemiş gibi duruyor. Görüntüsü buydu. Bir başka yıldız. Sıcaklık sabittir. Eğer dışarıdan bir müdahaleniz yoksa. Sistem eğer bir şey koymaz veya çıkarmazsanız denge halindeyken kapalıdır. Bu sırada sistem dengedeyken derişimler sabittir. Tabi sıcaklıktan etkilenir. Not olarak şuraya yazmak istiyorum. Sıcaklık değişirse Kc değişir. Onu şimdi yorumlayacağız. Yani denge sabitimiz değişir. Bilginize. Umarım görülüyordur tamamı. Denge ifadesinin yazılması. Daha önce konu başında bir yerde bahsettik zaten küçük. Ancak başka bir örnekte durumu tekrar anlatmak istiyorum şöylece. Şimdi bir denge ifadesi yazacağımız zaman ürünler bölü girenler yapacağız. Ancak hallere dikkat. Her hale almıyoruz. Böyle bir denklemimiz olsun. Ne yapıyorduk? Olayımız neydi? Ürünler bölü girenler değil miydi? Bu durumda elimizde neler var? Neleri alabiliyoruz? Bir bakalım. Saf sıvıları alamıyorduk. Saf katıları alamıyorduk. Bunlar gitti. Elimizde sağ kalanlar şunlar. İlginç bir denklem oldu. Çünkü E'nin üssünü nasıl belirliyorduk? Katsayılara bakarak belirliyorduk. Şu an katsayılar 1. C'nin derişimine oranı çıktı karşımıza gibi. Bir tane de size vereyim. Ah, pardon, D olmasın.
Tamamı gaz halde. Bunun denge ifadesi nedir? Sizden bekliyorum. Cevabını birazdan yazacağım. Lütfen şu anda dondurun ve bir yazmayı deneyin. Az sonra cevap belirecek lütfen. Dediğim gibi şu anda dondurun, bir yazın. Evet, cevap şu şekilde. G üzeri 4, A üzeri 5, E üzeri 3, N üzeri 2 oran çizgisini görmüşsünüzdür. Neden böyle yazdım? Çünkü herkesin halini kontrol ettim, hallerini. Gaz mı diye. Sonra da katsayıları üs olarak yazdım. Ürünler ve girenler yaptım. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi ise KP-KC ilişkisinden bahsetmek istiyorum sizinle. KP nedir? KP basınçlar cinsinden denge sabiti. Eğer elimizdekilerin hepsi gazsa ya da gazların atmosfer basınçlarını biliyorsak, atmosfer basınç ürün bölü atmosfer basınç girenle direkt işlem yapabilirsiniz. Yine üstleri falan yazarak aynı KC'deki kurallarla uygulayabiliriz. Ancak işler bazen karışıyor. Yani biz basınçları bilmiyoruz. Hatta bazen derişimi bilinen başka şeyler var oluyor elimizde. Nasıl bir denklem yazmamız gerekiyor? KP KC çarpı R T üzeri delta N. Köpek kaçırtan, eğer bu KD olursa köpek kudurtan falan diyorlar. Bana ait değil sözler. KC normal denge, ürün bölü giren. Derişimi olan şeyleri aldığımız durum. Sudalar da var, AQ'lar da var, herkes burada. Gazlar da var. KP ise gaza dönüştürecek olayı. R gaz sabiti. Neler olabilir? Bunu bilmeniz gerekiyor. Sayılara göre tercih ederiz genelde ya da 22,4 bölü 273 olabilir. T ise Kelvin. Kelvin ile ilgili bir hatırlatma. Santigrat artı 273 Kelvin'e eşit oluyordu. Asıl güzel olan kısım şurası delta N. Delta N gaz ürün eksi gaz giren demek. Herkes değil. Gaz ürün eksi gaz giren. Sadece gazların katsayıları ve gazların katsayıları arasındaki fark konuşuluyor. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Mesela A artı 2B denklemimiz olsun. C artı 3D denklemimiz şöyle devam etsin. Çift yönlü okumuz olsun. Şu katı olsun. Bu gaz olsun. Bunlar da gaz olsun. Şimdi burada KP'sini oluşturun dersem, diyelim ki bir KC'si var. Ürünler bölü girenler şeklinde yazacağımız. Şu şekilde.
D üzeri 3 alınabilen bir şey çünkü. Şunlar alınabiliyor. C üzeri 1 bölü B'nin karesi. Bu da KC. RT üzeri delta N'e gelelim. Delta N. Şu an elimizdeki gazlara bir bakalım. 3 artı 1'den 4 gaz var mı ürünlerde? Eksi 2 gaz da burada var mı? Bunu zaten almıyoruz. Sadece gazları alıyoruz. AQ olsa onu da almayacaktık. Suda olsa onu da almayacaktık. 4 eksi 2'den sonuç 2 mi arkadaşlar? RT üzeri 2. Yani denklemin sonucu KP eşittir D'nin kübü çarpı C 1 B'nin karesi çarpı R T üzeri 2 şeklinde bekliyorum cevabı. Şu iki örneğe birlikte bakalım. KC'lerini ve KP'lerini bulalım. Neler göreceğiz? Şimdi KC hesabı kolay olacak. Alınabilenleri kontrol ediyoruz önce. Sonra da katsayıları kontrol ediyoruz. Şu şekilde bir şey göreceğim. CH3OH'ın birinci kuvveti H2'nin karesi çarpı CO'nun birinci kuvveti şeklinde. KP'si nedir? KC'yi aynen yapıştırdığımızı düşünüp devam edelim. Yani şurası burada. Üstle ilgileniyorum şu anda. RT üzeri gazlar, ürün gazlar 1, çıkan gazlar 3 kişiler. 1 eksi 3'ten eksi 2 göreceğiz arkadaşlar. Umarım görülüyordur orası. Diğerinde bakalım. Yine ürün bölü giren. Kimleri alabiliyorum? Saf sıvı almıyorum. Saf katı almıyorum. Bunların derişimleri yok. Ama şu kardeşlerimizi alıyoruz. Ve şöyle bir denklem oluşuyor. Aşağısı 1. Kimseyi almadığımız için 1 var orada. Çarpı C2H2 yazmaya çalıştım oraya. Biraz kötü oldu, kusura bakmayın. Bu. Bunun yanında KC'miz olsun, KP'miz olsun. Şu KC'yi aynen kopyalayıp yapıştırdığımızı düşünün. RT üzeri. Delta N ilginç. Sadece bir gaz var. Gaz olan tek kişi var. Diğerleri gaz değil. 1 şeklinde olacaktır. Bir de not yazmak isterim. KP KC'ye gaz ürün sayısı gaz giren sayısına eşit olduğunda eşit olur.
Çok abartılı olmayan bir örnekle devam edeyim. A artı 2B bunlar gaz eşittir 3C. Çok özür diliyorum. 3C bu da gaz. Şimdi bunlar gaz ve dengedeler. Şöyle bir denge KP oluşturabilirim şuraya hemen. KP eşittir KC'si ürün bölü giren zaten katsayıları yazarak gidebilirsiniz. Çarpı RT üzeri delta N. Delta N 3 eksi 3'ten 0. O 0 buranın tamamını 1 yapar. Bu durumda KP KC'ye eşit olur. Bu detaya da dikkat lütfen. Bir sınav sorusuyla devam etmek istiyorum. Olaylar şöyle gelişiyor. KC'yi soru vermiş. Bize 1000 Kelvin'de olduğunu söylemiş sıcaklığın. Bizden istediği şey KP değeri nedir? Yapacak olsak şöyle bir denklem yapmıyor muyduk? KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N değil miydi? KP'yi ben arıyorum zaten. KC'yi vermiş soru 2,8 çarpı 10 üzeri 2 çarpı şurası bir red boş kalsın. 1000 Kelvin verilmiş, Kelvin cinsinden verildiği için herhangi bir birim dönüşümü yapmıyorum. Derece verilseydi unutmayın dönüşüm yapın. Şimdi zurnanın zırt dediği yerlerden biri şurası R seçimi. 0,082'yi seçtim hiçbir şeyin katı olmadığı için, diğer sayılar götürmeye imkanım olmadığı için. Bir diğer önemli durum delta N. Delta N neydi? Gaz ürün. Gaz giren. Halleri kontrol edelim lütfen. Gaz, gaz, gaz. 2, 3. 2 eksi 3 görüyorum. 2 eksi 3 ise eksi 1 oluyor. Eksi 1 bu değeri aşağı alacak demektir. Yani şöyle KP'miz 2,8 çarpı 10 üzeri 2, sıfırlar virgülleri taşısaydı şöyle bir şey görürdük. İşlem yapmanıza gerek yok. Şıkları da zaten sorunun bu şekilde, bu da cevabı karşılıyor. Şöyle bir örnekle devam etmek istiyorum. Elimizde bir denge denklemi var. Bunun ileri hızını ve geri hızını soru vermiş. Daha doğrusu denklem vermiş. İçinden de özellikle bir birlerine vermiş ki çok önemli. K ileriyi vermiş. K geriyi vermiş. K geri, bu da K ileri. Bir diğer çözüm yolu da bu değil miydi? Ürünler ve girenler. Bu bilgilere sahip değilim. Ama şunları biliyorum. K ileri bölü K geri de cevabı verecektir. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 2.
Eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacaktır. Ya da isterseniz 0,5 diye de yazabilirsiniz. KC'miz budur arkadaşlar. Şimdi Hess yasasına göre KC'nin durumlarını inceleyeceğiz birlikte. Öncelikle denklem ters çevrilirse ne olur? K çarpmaya göre ters olur, yani 1 bölü K olur arkadaşlar. Eğer denklem bir sayıyla çarpılırsa, mesela ben burada 2 ile çarptım. K'nın o kaçsa sayı o kadarıncı derecesi alınır ya da o kadarıncı kuvveti alınır. Burada 2 mesela. Denklem bir şeye bölünürse, kaça bölündüyse o kadarıncı dereceden kök alınır. Yani şöyle K küp kök olur. Denklemler toplanırsa, iki farklı denklem toplanırsa K'lar çarpılır. Eğer iki farklı denklem çıkarılsaydı da K'lar bölünecekti. Lütfen bu detayları unutmayalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Seriye devam edeceğim. Lütfen bu konudan sorular çözün ve bana bilgi atın, yani yorum atın. Haberleşebileceklerim de mesaj atsınlar, bilgilendirsinler beni, yanlış doğru. Soru çözümleri de gelecektir bilginize. İyi çalışmalar, iyi günler.